Merhabalar Zafer Hocam. Merhabalar, iyi seyirler. Bir tane arkadaşımız, Zafer Hocanın herhalde aile dostu, tamam mı? Zorla herhalde Zafer Hoca'ya etiketletmiş beni. <laughs> Zafer Hoca bir hikaye atmış, tamam mı? Arkadaşıyla beraber yemekteler. Ondan sonra bir baktım, lan hikayemde paylaş diyor. Nasıl ya dedim. Ondan sonra bir baktım orada bir tane genç bir kardeşimiz var. Genç kardeşimin hesabı var. Hani herkesin altına kendi hesaplarını etiketlemiş Zafer Hoca. O genç kardeşimizin altına da beni de etiketlemiş. Dedim ha tamam olay belli. Hani muhtemelen Zafer Hoca'yı sıkıştırmış. Zafer abi ne olur. Ne olur paylaş ne olur. <laughs> Haydi bakalım. Yeni videomuz. izleyelim herkese iyi seyirler. Ben Zafer Akçay. Umuyorum iyisinizdir. Bu hafta da programa başlıyoruz. Kadir'in videosuyla başlayalım. Kadir vallahi böyle çarşı gibi bir yerde yardır yardır gidiyor. Önde de bir motorcu var. Onu geçmeyi amaçlıyor. Geçiyor. Bir tane daha. Sağdan çıkan biri. Ona... Bak burada bir aniden bir kapı açılır. Bir şey olur. Çok korkunç ya. Millet niye bu kadar hızlı hareket ediyor oğlum? Dün çete yazdı. Zafir Hoca'nın ki benim diye. Buraya yazdı. Harbi mi? <laughs> Onunla konuştuk Instagram'dan ya. Motor sürmek çok korkutucu. Vallahi biraz. Makaz, tehlikeli bunlar, ya. Yani bakın her an her şeyin olabileceği bir an şu an. Her an. Şu araba Dün bir park yeri görse dedi. vallahi gidiyor ama benim Evet ya. Her yerde içim cızlıyor ve al sana. O gerçekleşiyor. Normal abi bu. Beklenmedik bir şey mi bu? Böyle sürüyorsan beklemen lazım. Geçmiş olsun. Ee, bakalım. Kadir daha önce de kaza yapabilir. Yani şuradan girerken şunun arkasında şu beyaz kamyonetin arkasından biri çıkabilir. Sinyal de yanıyor. Oradaki skuturla çıkabilir. Adam sinyal veriyor sola dönecek. Aynen öyle hocam. bunu da mı görmüyorsun? Adamın sinyali var. O dönüşü yapılır yapılmaz. Sinyali vermiş. Sana niyetini belli etmiş. Bir de sanki trafik işareti de yok. U dönüşü yasaktır diye. Yani bu hızlarda gidiyorsanız, bu makasları atıyorsanız çok dikkatli gözlem yapmak zorundasınız. Yani başka türlü mümkün değil yani. Başka türlü çok zor. Geçmiş olsun. Olacağı bu. Hadi bakalım Fehmi çok sinirli, çok sinirli. Yani tartışıyor telefonda birileriyle ve beyaz Arabada... Abi kurtuluş yok. Direkt düştü, direkt düştü. Hızlı giriyor abi. Yüzde giriyor oğlum dönüşe çok sinirli. Yani tartışıyor telefonda birileriyle ve beyaz araba dönüyor, yolunu şaşırıyor. Kötü bir kaza, çok kötü. Bayağı bir kaza. fırlamış yani lan. Gerçekten kötü. Sensi hoş olmasıyla. geldin. Bakın, Sıcak buz hoş nasıl geldin. Gerçekleşiyor. Hemen bakayım. Biriyle bağıra çağıra telefonla konuşuyor. Asıl amacı kamyonun yanından emniyet şeridine girmek. Bu çok net. Ama beyaz arabada plan değiştirip sağa doğru gidince Fehmi de diyor ki ben de sağa doğru gideyim bari. Burada değil ama biraz sonra bu planı yapıyor. Çünkü yoksa çarpacak. Dönemeyeceğini anlayınca motoru düzeltip dik çıkayım diyor ama kaldırım ona ilverişli değil ki. 45 derece bile yapamadı açıyı gördüğünüz gibi. Vurunca motor bir yana. Oğlum motor uçuyor direkt daha. Gördünüz mü? Motor? İyi ki üstüne falan gelmemiş motor. Kırar atar ha. motorunu böyle görmeye Allah nasip etmesin. Tabi aile. Çok büyük geçmiş olsun. Kötü düşmüş. Abi mesajlar geç geliyor. Yok. Şu an bir sıkıntı yok. Ve sıkışmış. Doğukan da şu ara boş diyor. Karşıdan gelene bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu aradan ben diyor. Bak arabalarda ne güzel açılmış. Yapıştırayım gideyim. Deli la. Ama ha. biraz yavaş. Bak. Ay. Biraz yavaş. Görmüyorsun. Doğukan. Görüyor musun? O ticari olduğu gibi kapatmış senin önünü. Arkadaşlar görmediğimiz yerlerde ya bu amca yer hiç anlamadım yani ne yaptığını. Evet o. <laughs> Brain rot. Şimdi burada bak şu soldaki kamyonların da önünden biri çıkabilir. Nasıl bir süratlere çıkabiliyorsunuz? Kamyonu tümüyle kapatmış orayı bir duvar gibi e, arkasından yaya bekle zaten. Beklememek çok büyük bir hata olur. Doğukancım öyle değil mi? Bekleyin. İyi kıza bir şey olmamış? İsmail bir grup sürüşü. Ay! Üzdü e bir... lan. İsmail bir grup sürüşü. Polis arabası bir anda frenler, düşenler, kalkanlar flu da oluyor görüntü. Çok net anlayamadım ama şimdi bakacağız. Bak şimdi burada giderken polis arabasını geçmekte tereddüt edip fren yapıyor öndeki büyük ihtimal. Arkadakinin plakası yok galiba tam anlamıyorum. Artçı düşüyor. Mutlaka kalçası falan kırılmış olabilir ha. Kalçasına doğru vuruyor gibi. Ya buradaki olay panik. İsmail Artçı'ya son anda çarpmaktan kurtuluyor. Çarptı ya belki bence ya. Çünkü plaka yok diye geçmek istemedi. Bilmiyorum trafik polisi çünkü yani. Şimdi burada bir karmaşa var ya da belki radar var dediler. Anlıyorum da bu ikisi nereye gidiyor? Şimdi kaza olmuş grupta. Siz nereye gidiyorsunuz? Polisten kaçıyorlar Onlar bence hocam. Polisten uzaklaşıyor. Evet polisten kaçıyorlar gibi. Muhammed'le devam. Muhammed hareket ediyor. Bir tek kavşak var. Şöyle sağa sola bakıyor mu bakmıyor mu? Bakıyormuş gibi yapıyor ve çıktığı an arabayla karşı karşıya geliyor. Korna niye öyle oldu lan? Düğünlerde korna biter ya. Bakıyor mu? Bakıyormuş. Eski arabalarda öyle bir şey vardı değil mi? Hatırlıyor musunuz? Korna bitiyordu. Bizim mesela sünnet düğünümüzde bizim arabanın kornası bittiydi, söndüydü. Şu anda artık yoktur herhalde hala ya. ...gibi yapıyor ve çıktığı an arabayla karşı karşıya geliyor. Arabada biraz hızlı olabilir mi? Olabilir. Ama bunlar hep olabilecek şeyler. Hep evet, dedem bana kızıyordu. <laughs> olabilecek şeyler. Bakın, bu tür yerlerden çıkarken durun. Durun ya. Zaten arabalar oraya park etmiş, görmüyorsun hiçbir şey. Yani orada şöyle burnunu çıkarıp dur. Ne yapıyorduk? Sol sağ sol. Bak ve çık. Ama burada size bir soru sormak istiyorum. Burası Tabii bir hocam. T kavşak. T kontrolsüz kavşak. tabela yok çünkü. Böyle bir kavşak. Tabii hocam Araba buradan geliyor, o da buradan çıkıyor. Şimdi Hocam ben sorunuzu anladım. Bakışlarınızdan çözüyorum hocam. Bence motorun dardan alması yanlış. Motor şuradan alsaydı bu kaza yaşanmazdı hocam. Burada kimin geçiş ha. önceliği var? Ha. Ee, hocam T kontrolsüz kavşak olduğu için tabelalarımızda olmadığı için e, ana geçiş buradan gelen araçlıdır. Kim önce geçecek kim kime yol verecek özellikle trafikle ilgilenen fahri müfettiş olanlar trafik polisleri lütfen madde ile birlikte yazın. Mr. Zihir, Zihir, hoş geldin koçum. Şunda falan deyin öğrenelim. Caner'le devam. Çok sıkıcı trafik. Caner bak bekleyen arabanın önüne girmeyin. Orada bekliyor o araba Caner'cim. Sen niye giriyorsun? Bak bu da bekliyor. Gri araba da bekliyor. Sen onun da önüne girip ee, makas atıyorsun. Hadi bakalım. Adamın stopuna çarpıyorsun ve kırıyorsun. Görebildiğim kadarıyla sol stop kırılıyor. Bu yanlış. Ama bir kere de burada bekleyin ya. Yani adamlar geçecek. Onu beklemedin bunu bekle. Yok o da yok. Ben gideyim. Öyle Hiç bir dünya yok. Bu olmaz ki. Bak öndeki arabalar durmuş. O adam duracak. Tek yen tek çok ölür. Ya. Olmuyor. Nejat. Nejat şırrakta sürüş yapıyor. Boş bir yol. İki şerit. Kendi motoru galiba o da. Fakat onlar bu yolda sürerken arkadan iki tane motorcu gelecek şimdi. Olay orada patlıyor zaten. Yoksa burada bir şey yok, bunlar Tintin e, ting gidiyorlar. Bak hop geçti bir tane de zırt, bir tane de multi ama o geçemiyor. geçemiyor. <laughs> Nasıl oldu böyle bir şey ya? Dümdüz gitti. Hiç manevra da yapmadı. <laughs> bir tane de bir tane de multi ama o geçemiyor. Hiç dönme çabası yok ama ya. <laughs> geçemiyor. Her zaman olan şey oluyor, panik. Panik halinde gelen korku yapabileceklerinizi yaptırmak. Kafayı çevir. Akar ya, gider ya. Ya orası dönülmez mi o virajda? Niye dönemiyor da? Baksın döner de falan yazabilirsiniz. Yazın. Ama paniği yaşarken refleksiniz doğru oturmadıysa aynısı sizde de olacaktır. Seyrederken kolay. E çevirsin kafayı versin kontrayı. Tamam. Ama nasıl olacak bu iş? Hocam. Ya. Aynen öyle. Emre şehir içi Kalabalık bir yol. Önde de bir... <laughs> Lütfen patron. <laughs> Lütfen patron. Hicari. Al. Şimdi Hayda. bakalım ne yapacağız. Kavga. Biraz sabır. Azıcık sabır. İlla her bulduğumuz deliğe girmeye çalışmayalım. Sol taraf daha boş. Niye sağa tercih ettin? Şimdi araba sinyal vermiyor. Evet haksız. Araba sinyal vermeli. Ama, Ama sen çok beklersin sinyalimi. Burası Türkiye. Bırakın kendinize bakın siz. Oraya girersen bu oluyor işte. Ama ben başka bir şey söyleyeceğim. Emre. Bak tek parmak abi. Tek parmak. Bu ne abicim ya? Bu ne abi? Ya, bak böyle olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Emre. Bu ne abicim ya? ya <laughs> bak böyle olmaz. Bak böyle filan yapamazsın. Nitekim yapamıyorsun. Ya, bu alışkanlık çok kimsede var. Böyle ya da şöyle. Safer hocam el hareketini yine çekti. İkinci alışı bu. Bu ikinci oluşu. İki yıldır belki üç yıldır izliyoruz. İkinci defa yakaladık bunu. Edelim. Çok ilginç bir video bu. Keyif yapıyor bak DK Motoblog. Keyif yapıyor ama... Lan bu şey yolu değil mi? Polis tat tat yapıyor. Bu o yol değil mi? Polis tat tat. Bu keyfi bozuluyor bir anda. Ne Gördünüz oldu lan? Bir şey? Ne geldi lan? Aşağı alıyorum ve yavaşlatacağım görmeniz için. Kaya parçası ya. Şu ebatta bir şey geliyor. Öndeki arabadan sıçrıyor. Pat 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 yere değiyor. Bir ivme kazanıyor. Sigara bakan... paketi gibi duruyor ya. Sanki oyuncak araba gibi duruyor. Uuuu. Motorcuya gelse var ya. Bak bak. Bu kadar. İşte bu yüzden kask takmanın önemi mesela anladın mı? Kask burada seni korur. Kaskı olmasa var ya pekmez akar. Bir çarpsa ne olur biliyor musun? Yani şöyle kaskına bile gelse acayip. Şu kaskın önünü falan açıp gitmeyin. Vizörler kapalı olsun lütfen. Bir parmak açın yeter. Vallahi. Vallahi bunlar çok tehlikeli bak. Bu korkunçlu. Mehmet'le sürelim yapışmış. Kaskı bile kırar. Ya ben bir tane kask reklamı gördüm. <laughs> bir tane kask reklamı gördüm. Adam kaskın üstünde yere vuruyor vuruyor atlıyor, hopluyor, zıplıyor. Hiçbir şey olmuyor o kaska. O kasklardan alın. Çok pahalı muhtemelen de. Ticarinin dibine gidiyor. Ticari fren yaptı. Dönecek tabii. Ankara ya. burası abi. Burası Ankara. Ve ben size bir mi? Biz burada bir kaza daha görmüştük. Yapışmış ticarinin dibine gidiyor. Ticari fren yaptı. Dö Bak şu tatlıcının orada biz bir kaza daha görmüştük. Ben hatırlıyorum. Dönecek tabii ya. Ama Mehmet'ciğim dönecek tabii ki ya. Ah be güzel kardeşim. Bak ben sana ipucunu göstereyim gel. Zaten bu kadar ne girdin ki dibine biraz geride kal bak. Yavaşlıyor abi. fren lambası yandı mı? Yavaşlıyor. fren yapıyor neden? Gerçi sen önünü de görmüyorsun ama bu konuda. E dönecek de ondan arabayı bekliyor. Artık bunu öngörü Mehmetciğim ya. Biraz daha geride kalalım olur mu? İyice emin olalım sonra. O kaskların o kadar sert olması da güvenli değil. Neden festen and Crazy? O tarz kaskın belli bir noktada kırılması yoksa aldığı kuvvetten dolayı oluşturduğu kinetik enerjiyi kafana geri yansıtabildiğini duydum. Heee. Kinetical seizure. Adım, Esnek olması gerekiyor. Tamam tamam şimdi çözdüm. Kaskın yani bir nebze bir dayanılırlığının bir sınırı olması lazım. Ondan sonra bir de onun bir kırılma seviyesi olması lazım ki zarar sana gelmesin de kaska gelsin. Okey o zaman. Mantıklı. Doğru dediniz. Burak'la başlayalım. Duble bir yol, bir viyadük bağlantısı burası. Yani ikisi de gidiş. Karşıdan gelene bak. Bak, bak, bak. Geliyor. Cisim geldi. Şimdi bunu çok vay sık obje görüyoruz. vay. Ama şu andan itibaren göreceklerinizi çok sık görmüyoruz. Burak dönüyor ya. Adam <laughs> Aynı şeyi yapıyor. Dönüyor. E sen de aynı şeyi yapıyorsun. Bir kaza olsa. O. Ya iki geliş burası. Bir de hızlı şeride geçiyorsun Burak. Vallahi pes ya. Bak karşıdan araba girip nereye gideceğini şaşırıyor. Tekrar. Makas. Ya Aa! adam yanlış girmiş. Bak orada dönmeye çalışıyor adam. Burak. Bir de onun yanına girip dönmesini de engelliyorsun. Durdurma ya. 90'la sana giriyordum. Ölürdüm ben abi. Ben abi ben dikkat, ben. dikkat et. Kurban ben olayım. Ben de, Eyvallah. Bu mu ya? Bunun için mi gittin adamı peşinden yani? Ama... Onu... Biz de işte bir kere böyle bir şey yaptık ama böyle ana yolda değil tabii ki de. Biz de bir köye girdik. Hatırlıyor musunuz? Adana'yı anlatıyorduk size. Adana'da biz bir köy yoluna girdik. Köy yolunun tek çıktığı yer orasıydı. Ulan girdim. Bak bir saniye falan oldu tamam mı? Bir saniye oldu lan bakıyorum. Sağlı sollu iki tane tabela var. İkisi de bana bakıyor. Çizgilere baktık ettik. Dedim beyler hakkınızı helal edin ölüyoruz. Şu an döndük döndük. Dönemedik ölürüz dedim. Hemen döndük. Sait var ya kanka. Öleceğiz kanka. Bu olmaz ki Burak. Ne yapıyorsun? Bir de. Ama adam... böyle aktif bir yerde de karıştırmazsın ya. Tam dönecek ona engel oluyorsun. Niye geri dönüyorsun ya? Kırmızı ışık böyle bekliyorlar. Yeşili yandı. Hareket ettiler. Şimdi şu cisim bekleyecek değil mi? Soldan gelen. Hayda. Bak, abo abo. Biri, Bir de gaza bastı Ne sürüyor adam ya. Verin peşine verin peşine. Çivli yavrusu gibi oldu orada. Verin peşine. Bunlarla sürüyoruz. Dikkat. Zafer Hacı devamını kesiyor bak. Zafer Hacı devamındaki o aksiyonu kullandırtmıyor. Abdullah. Önde bir araba sola sinyal veriyor. Bu ne yapıyor? Oo. Abdullah'ın önündeki araba sağa gitmeye karar verdi son anda. Aman dikkat. Ankara. Dört şeritli yok. Dört mü beş mi? Canavar gibi yol Allah Gidiyoruz. Sağ olun hocam. Hadi bakalım. Ankara'nın yolları canavar gibidir. Hala gidiyoruz. Ekrem bir şeyler konuşuyor arkadakiyle falan ama. Ne oluyor biliyor musun? Zinciri kopuyor. Zinciri Aa. kopuyor eklemin ve sağa gitmeye çalışıyor. Abi zincirlerinize lütfen dikkat edin. Çok iyi bakım yapın. Gerginliklerini ayarlayın. Ee... Bisikletteki zincir atması gibi bir şey ama bu atmıyor direkt kırılıyor mu? Bisiklette de ne zincir atardı be. Ulan o zinciri tak et bazen takılıyordu ediyordu onunla uğraşıyorduk bir saat ya. O bisiklet bisikletin gövdesiyle o teker arasına sıkışırdı o zincir. Ulan onu çıkarana kadar elin kapkara oluyor. Suyunu tuzunu yağını eksik etmeyin. Aman ha zincir önemli. Utanalım bakalım Emre ile başlayalım. Şimdi ben kaldırım görünce zaten. Abi niye öyle sabit duruyor la? Kameraya bakan adam gibi. Utanalım bakalım. Emre'yle başlayalım. Şimdi ben kaldırım görünce zaten hemen kaldırıma bakıyorum. Vardır bir cisim oradan geçecek diye. Olmaz mı ya? Olmaz. Bak adamın üstüne sürüyor. Bak karşıdan giden kız geri dönüyor. Motoru görünce düşüyor büyük üstüne sürüyor. Bak karşıdan giden kız geri dönüyor. Motoru görünce düşüyor büyük ihtimal öndeki babaya basıp. Eh be birader ya. Enginin videosu. Bomonti Kurtuluş, Feriköy, Taksim. Mecidiye, Mecidiye köy, Zincirli Kuyu, Beşiktaş Çevre Yolu. Buradaki trafik probleminin acil çözülmesi lazım. Çok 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 ciddi bir trafik problemi var burada. Heh, kırmızı yandı. Değil mi? Bak orada kırmızı yandı. Otobüs girdi artık oraya durmaz. Ama arkadaki cengaverlere bak şimdi. Bak bak. Üçü birden. Üçü birden. Utandık babacığım. <laughs> Onlara yanmıyor o kırmızı çünkü. Nasıl olacak arkadaşlar? Biriniz bana söyleyin. Muharrem gidiyor. Bak sağdan gelen tosuncuya bak. bak. Tosuncu Bak tosun torbaya bak bak. Arkasında da biri var ya herhalde. Nasıl geliyor oradan? Gelişine kurban. Vay. Yasin'le sürelim. Ben... Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne gidiyor bu. Hala şaşırıyorum ya. Oh. Geçerken Yasin'in arabasına çarptı. Al başa. Bir de el kaldırdı devam etti. Ya bir dur bir özür dile öde. Olsun biz bilinçli sürücüler olarak derslerimize çalışalım sınavımızı yapalım. Kötüler bize örnek olamaz. Biz iyiler birbirimize örnek olacağız. Anlaştık mı? Anlaştık. Arda sürerken e, bariyer boşluğu emniyet şeridi bile değil giriyor oraya. Ne beklesin? Burası otobüsün tüm, bir önünden, otobüsün önünden beklesin? bir cisim yaya indirdi ya. Otobüs yolcu indirdi. Orada durak olur mu? Hiçbir şey olmaz. Orada adam indirilir mi? Bak öndekine bak. Öndeki sağdakine bak. Ne beklenir? Fırladılar. Kapı açılır. Kapı açılır. Kapı açılır. Ne kapı açılır. Kapı açılır. Ondan sonra bu sola kırar. Bu da ona çarpar düşerler. Kapı. Ah be bir de çarpmadı. Bocağını açarak kaçıyor vallahi. Çarpmadı. <laughs> Özür diliyor ama bir bakın şu aynaya şu kapıyı açmadan ya. Gözümüz seveyim. Arabacılar. Hadi bakalım. DK'dan bir video daha. Durdurayım mı? Hadi durduralım. Ne beklesin burada? Hocam ben arkadan bir arabanın darlayıp geçmeye çalışacağını düşünüyorum. Tam şuradan. Şöyle bir geçiş bekliyorum. Ha? İpucu vardı görenlere. İpucu ben göremedim. Baktınız mı iyice oraya buraya? İpucu göremedim. Bak bak, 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 bak bak. Önün dolu. Haydi bir tane daha videomuz şehir içi gibi durdurduk. Öndeki araba sola yanaşacak. Ne beklesin? Şuradan ah eh motorcu. Geleni gördün mü? Gelen motorcu gelen. baba. Onur'un videosuyla bir ders işleyelim bakalım. Onur gidiyor. Orta şeride geçti. Şimdi önü biraz yavaşladı. Ne oldu lan lazım ha? <gülüyor> <Bak>. <gülüyor> Oo, yerde de bir kayganlık var sağ şeride gitmek üzereyken sağdan kaptırmış gelen araç var. Neden şimdi oldu bu? Bak ben size çok net söyleyeyim. Ayna kontrolü video eksik. Video bitsin dur. Lazona bir sese çağırıyor video bitince. Yani tek bilgimiz şu. Lazona bütün her şeyini iptal ettirmiş. Dolandırılmış muhtemelen arkadaşlar. Ama onun da bir sebebi var. Yerde bir ıslaklık gibi bir şey var. Onur da ondan kaçmak istiyor. Ama aynaya bakmadığı için arkadaki makas atan arabayı görmüyor. Geçiyoruz. Aynaya baksaydı kesinlikle görürdü. O zaman şimdi dersimize bakalım. Sevgili arkadaşlar. Aynaya bakmak için bir kural vardır. Şimdi önünüzü görüyorsunuz. Değil mi? Net bir şekilde. Arkayı nereden göreceksiniz? Aynalardan. Kör nokta işte, var. Kör nokta bakışlarından. Şimdi bu arabayı görmek senin yükümlülüğünde. Eğer şehri değiştireceksen. Değiştirmeyeceksen de bak. Ama bakın kitapta bu konu çok net yazıyor. Aynaya ne zaman bakılır konusu. Orada bak. Kalın harflerle yazmışız. Ayna kontrolü. Yön ve hız değiştirmeden önce yani bir yerden... Yani kontrol edeceğim boş devam. Bir yere geçmeden önce aynaya bak ya da gazı kapatmadan önce aynaya bak. Yön ve hız değiştirmeden önce, önce mutlaka ayna kontrolü yapılmalıdır. Çünkü... Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Zafer hocam çok teşekkür ediyorum. Şu an merak ettiğim için dersten erken kaçıyorum hocam. Elinize emeğinize sağlık.